Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars telefonuma artık yüklendi. Arkadaşlar artık Brawl Stars'ta çekeceğim. Arkadaşlar hemen oynuyorum. Arkadaşlar bu Brawl Stars oynama videom 2-3 aydır falan Brawl Stars oynamıyordum. Arkadaşlar bu bayağı sonra yüklendi arkadaşlar. Hemen oynuyorum. Arkadaşlar bu arada ismimi Musa koydum. Arkadaşlar daha az önce falan yükledim. Arkadaşlar 200-300 kupalarda falandım. Hatırlamıyorum. Ben kupaya bakmıyorum. Arkadaşlar ilk turu kazandık. Arkadaşlar bu arada kardeşim Osman geldi. Osman git. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar Brock çıktı. Dövdük. Hayır ya. Arkadaşlar El Primo El Primo'ya fake attı. KL diye biri. Yıldız oyuncu Jesse. Arkadaşlar 10 tane bundan geldi. Arkadaşlar galiba birazdan 1000 tane dokunduğum şeyden gelecek. Adını unuttum. Neydi onun adı? Durun arkadaşlar bir şey var. 310 kupa oldum ben. Özel etkinlikler diyor. Arkadaşlar maden arabası yeni mi geldi? Arkadaşlar bayağıdır oynamıyordum. Günün kazananı maden arabası, zombi baskını, maden arabası bu oynayayım merak ettim. Arkadaşlar sıra sıra bunları bir deneyeceğim. Arkadaşlar herhalde bunlar yeni geldi. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Takım arkadaşlarım Brock ile Poco. Arkadaşlar bu oyun nasıl? Anlamadım. He arkadaşlar. Ona geçmek. Arkadaşlar bu çok kolaymış bu oyun. Arkadaşlar bizim Brock gitti. Helalsin Brock. Arkadaşlar bu ilerliyor. Arkadaşlar ilerliyorum.
Arkadaşlar bizim Poco orada. Arkadaşlar bu arada güzel oynuyor muyum yorumlara yazın. <laughs>
Yavaş bak sen de mi gidin o şapkayla?
Hadi hadi. Hadi arkadaşlar. Yes. Hayır. 99. <laughs> Benim telefon çalıyor abi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yes. Kazandık arkadaşlar. Bu oyunu ben çok sevdim. Arkadaşlar sevenler olduysa beğen atsın.
At çöpe. Ya ne var
Arkadaşlar 1500 tane. 1500 tane geldi arkadaşlar. <gasps> 4000 arkadaşlar, 4000.
Hayır. Ya siz ne böyle elle ayaklı oldunuz? Biriniz burayı kapatacaksınız.
4000 arkadaşlar.
Biriniz burayı kapatacaksınız. Biriniz
Arkadaşlar 4000. <laughs> İnanamıyorum.
Tamam kalsın orada. Bırak uçağın parçaları. Duruyor orada hadi.
Arkadaşlar bu girmiyor. Heh, girdi.
Ya Hamza.
Arkadaşlar 4000 tane geldi ya. İnanamıyorum. Arkadaşlar bunları açmayacağım. 100 tane. 10 elmasımızı aldık.
Musa git.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar 1000 taneyi de aldık. Başka. 12 de bu. Arkadaşlar 320 ya. Arkadaşlar bunları açayım mı? Açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar açtım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar Ender'den 50 tane altın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu açacağım şimdi.
Geç.
Arkadaşlar Ender. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Hayır ya, yine Ender arkadaşlar. Arkadaşlar Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ. <laughs> Yine 56. Arkadaşlar bıktım bu 56'dan. Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ. Bir poh gelmedi.
Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ. 100 altın. Dur arkadaşlar, bu sefer olacak. Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ, Ronaldo sol. Ya. Hayır ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca oynuyorum. 21 elmas kalmış. Arkadaşlar maden arabası. Arkadaşlar çıkış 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 çıkış. Arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Allah. Arkadaşlar maden arabası zombi baskınını merak ettim arkadaşlar. Zombi baskını oynayacağım şimdi. Arkadaşlar zombi baskını güzel mi? Kötü mü yorumlara yazın. Arkadaşlar benim adım Musa. Ha, zombi baskını böyle. Rakip takımın zombi kafasını kap. He, aklıma gel. Hayır. Helalsin Nita. Rakip takımın zombi kafasını kap. O şimdi yerine gidecek galiba. Arkadaşlar zombi kafasına dövme var mı? 0-0 kaçta bitiyor ki? Hayır. İzin vermeyeceğim Ems. Dövdük arkadaşlar. Adım Musa. Arkadaşlar rakip takımın. Lan. Ha. Hayır. İzin vermeyin. Arkadaşlar. Ha, buradaymış. Ya şimdi onların oraya uçmaz mıyım? Uçmaz mıyım? Arkadaşlar attım. Bekleme süresi diyor. Hayır, izin verme. İzin verme Nita. Hayır. Patlıyor ortam. O da benim ortam. Eman. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar, saniye. Arkadaşlar zombi kafası çok zormuş. Hayır arkadaşlar, geri dönüş yok mu ya?
Arkadaşlar. Hızlıca uçacağım. Helalsin. Ha. <laughs> Neyse arkadaşlar çıkıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Arada sırada artık Minecraft demişim. Brawl Stars videoları çekeceğim. Eğer like atarsanız da Minecraft videoları çekeceğim arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum.